Selamun aleyküm değerli izleyenler. Şimdi sizleri bin sekiz yüz metrekarelik Balıkesir'in Gönen'e bağlı olduğu bir arsaya getiriyoruz. Arsamız hemen burası arkadaşlar. Burası da köye giden yol. Dilerseniz arsayı alıp ikiye de böldürebilirsiniz. yüzde kırk imarlı iki katlı evde yapılabilir arsaya. Evet, arsamızın içindeyiz. Yerimiz bu şekilde. Köyün hemen kenarında arkadaşlar. Gönen de karşımızda kalıyor. Gönen manzaralı diyebiliriz. Yanımızda bir tane ev yapılmış. Gönen'e yaklaşık sekiz kilometre mesafede. Arsamızın üst kısmındayız. Hemen yanı başında bir ev mevcut. Gönen de hemen karşımızda kalıyor. Köyde burada sol tarafta kalıyor arkadaşlar. Çok hafif yüzde beş kadar bir eğim var. Burayı ikiye böldürüp iki adet arsa çıkarabilirsiniz buradan. Arsamızın alt kısmındayız arkadaşlar. Üst tarafında bir dağ mevcut. Yemyeşil gördüğünüz gibi. Buradan bir yolu var alt kısmında. Gördüğünüz gibi yolu da burası arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki arazimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.